Nedir bu kavgamız, nedir bu telaş? Ömür dediğimiz biter yavaş yavaş. Üç günlük dünyanın her şeyi fani. Bir hoş seda muhabbet kalır arkada. Üç günlük dünyanın her şeyi fani. Bir hoş seda muhabbet kalır arkada. Sen yolcu, bu yalan dünya hancıdır. Öyle bir gün var ki yürekte sancıdır. Yer gök bir olup da hesap sorulunca, en sevdiğin bile senden davacıdır.